elli sekizinci Kütüphane Haftası DoğanHızlan Kütüphanesi'nde birbirinden keyifli etkinliklerle başladı. İlk gün öğrenciler yazar Burcu Bahar'la bir araya geldiler ve kitaplarını imzalattılar.
Çok canlı bir haftaya başladık. İlk etkinliğimiz yazar Burcu Bahar'la oldu.
Bugün elli sekizinci Kütüphane Haftası etkinliklerinde Doğan Hızlan'dayız. Çocuklarla buluştuk. İlk önce beni buluşmayı sağladığı için herkese çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir etkinlik oldu. Yazmak üzerine, kitaplar üzerine sohbet ettik. Sonra şarkılarla doğaçlama bir hikaye oluşturduk. Kitapla kalın, sağlıkla kalın.
Bu hafta boyunca çeşitli yaş gruplarından okurlarımızı yine çok sevdikleri yazarlarla buluşturmayı planlıyoruz. Bütün okurları, kitap severleri bekleriz.
Antalya için çalışıyoruz.